Buyurun.
Hale Hanım'la görüşecektim.
Tabii, buyurun.
Hangi yüzle sen buraya geliyorsun? Hale artık senin yüzünü görmek istemiyor. Ben de.
Ekrem Bey, izin verin Hale ile görüşeyim. Hale benim karım.
Karındı. Artık değil. Bir daha ona yaklaşmanı istemiyorum. Onun üzülmesine müsaade etmem. Sen de üzülürsün. Şimdi git. Sağdan.
Ferruh abi.
Ha? Merhaba Ünsal, merhaba.
Abi hayrola?
Hiç sorma oğlum ya. Tülin beni terk etti.
Ne diyorsun abi?
Allah belamı versin ki öyle.
Abi hani muma çevirdim diyordun sen.
Çevirdim. Yani çevirdim. De. Şimdi yüzüğü attım ya.
Yüzüğü mü attın?
Ya peşimden koşsun diye yüzüğü attım. Ama işler hiç öyle düşündüğüm gibi gitmedi ya. Ya Ünsal ben şimdi ne yapacağım?
Abi bana mı soruyorsun? Hale beni terk etti. Ekrem Bey eve almıyor. Bana mı soruyorsun?
Ünsal.
Abi.
Şimdi eşlerimiz bizi terk etmiş olsa da sen dünya ahiret benim akrabamsın oğlum.
Bilmukabele abi.
Kendine mukayyet ol oğlum. Sen de. Hadi bakalım.
Ferruh abi akşam içsek mi?
Ara beni Ünsal.
Tamam abi.